Herkese merhaba. Bugün sırada çok ferah bir şeftali çilekli semizotu salatası ve haydari var.
Hazırlıklarım tam gaz devam ediyor. Şimdi ben böyle güzel güzel semizotları buldum. Elimde normali vardı. Yabancısını bulursanız tabii daha tatlı, daha güzel. Biraz evet ayıklamak uğraştırıyor. Ama kesinlikle bence yabanisi her şeyin değer. Şimdi ben bunu birkaç alternatif var. Semizotundan güzel bir salata yapacağız. Üzerine şeftali koyabilirsiniz. Izgara şeftali koyabilirsiniz. Çilek koyabilirsiniz. Fırınlanmış çilek koyabilirsiniz. Hepsini yapabilirsiniz. Ben bugün hangisini yapayım, hangisini yapayım diye düşünürken hepsini istediğime karar verdim. Birazcık tatlı bir salata yapmak istiyorum. Onun için ne yapacağız? Güzel tatlı bir sos hazırlayacağız buna. Semizotunu daha önceden hiç denediniz mi bilmiyorum ama semizotuna hardal çok yakışıyor. İnanılmaz yakışıyor. Size tarif bile edemem ne kadar çok yakıştığını. Mutlaka denemeyenler denesin. Hatta semizotunu hardalla yaptığım bir salata tarifimde Instagram'ımda da mevcut. Onun için ben bugün hardallı, ballı bir sos yapmaya karar verdim. Şeftalimin de dış kabukları birazcık sert soyulmadı. O yüzden ben böyle bıçakla hallettim onu. Güzel güzel dilimlerimizi çıkartalım. Şimdi bunun da sosunu hazırlayacağım. Demedim. Bunlar tam. Yine böyle çok güzel küçük küçük minnoş minnoş çilekler buldum. Çileklerle ilgili Instagram'da daha önceden verdiğim bitiyor ve bence çok kıymetli bitiyor şu. Diyelim ki kendi yaptığınız güzel bir elma sirkeniz var ve çileklerin şöyle üstlerini böyle kesip attınız. Bunları lütfen atmayın. Bunları o elma sirkesini bir kavanozun içine alın bir kısmını. Hani çok çok da aşırı olmasın çünkü yoksa tadını vermez. Şunları da çöpe atmayıp o elma sirkenizin içerisine atın. Buzdolabında 2 gün bekletin. Rengi kırmızıya dönecek. Tadı da hoş bir çilek kokusu olacak. Muhteşem bir şey olacak. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ne kaybedersiniz? Dışarıdan da bir motor gürültüsü geliyor ama umarım duyulmuştur dediklerim. Bu hem göze hitap eden hem de mideye bir salata olacak şimdi. Buna da isterseniz böyle birazcık fırınlanmış badem olur, fındık olur, ceviz olur. Ne isterseniz onu atın. Ben fırınlanmış badem hazırladım. Onlar vardı. Çilekle badem çünkü çok yakışıyor. Şeftaliye de yakışıyor ama çileğe bir başka yakışıyor. Onları üstüne atıyorum. Şimdi file badem de kullanabilirsiniz.
Birazcık şekerde karamelize edeceğiniz ceviz de kullanabilirsiniz. Şunu kenara alıyorum. Sosumuzu hazırlamak üzere. Şöyle minnoş bir hardalım var. Bundan şöyle 2 kaşık alıyorum. Birazcık içerisine bal ekleyeceğim. Birazcık zeytinyağı. Şimdi ne kadar ekledim? 2 çay kaşığı falan hardal ekledim. 1 çay kaşığı kadar, 1 veya 2, artık onu damak tadınıza göre lütfen ayarlayın. Hardal ekledim. 2 yemek kaşığı kadar da zeytin ekledim. Tuz ekliyorum tabii ki. Biraz limon sıkıyorum. Şu çekirdeğini almadan sıkalım. Tamam. Bu salatayı isterseniz nar ekşisi, isterseniz balzamik varsa elinizde balzamik sirke çilekle inanılmaz güzel olur. Şeftaliye de yakışır. Çünkü böyle meyveli tatlara balzamik sirke çok yakışıyor. Klasik limonlu sos da olabilir. Elma sirkesi yine çok yakışır. Çok güzel olur. Hatta isterseniz demin o bahsettiğim çilek sirkesinden yapacak olursanız eğer o çilek sirkesi de gayet güzel olacaktır. Sosumu da hazırladım. Şöyle bir tadına bakacağım sadece. Karabiber koymadım. Karabiberimizi de koyalım. Biraz daha ben ekşi ve tuz isterim buna. Baldan da çünkü tatlılık da geçtiği için güzel dengelemek lazım. Böyle bütün biraz ekşi, biraz tuz, biraz tatlılık hepsi beraber. Sosumuz da hazır. Bunu da yine aynı şekilde son dakika dökeceğim üzerine. O zaman ben neye geçeyim? Haydariye geçeyim o zaman. Orkamp ocağımı açıyorum. Şöyle full değil. Yarım açsak yeterli. İçerisinde bir cezveyle şimdi ne yapacağız? Haydari yapacağız. Haydari yaparken tabii ki direkt naneyi içine ekleyebilirsiniz yoğurdun, ama eğer birazcık tereyağında böyle kızdırırsanız o naneyi, lezzeti çok daha bombastik bir hale gelecek. Bundan emin olabiliriz. Yağımızı da yakmadan en son nanemizi atarak şöyle bir cozlatacağız. Ondan sonra da yoğurdumuzla buluşturacağız. Ben yoğurt olarak bir böyle süzme bir yoğurt kullanıyorum ama böyle en süzmesinden değil. İsterseniz şu torba yoğurtları da böyle o karakteristik tatlarıyla gayet güzel yakışırlar. Hafif bir ekşilikleri de olur.
Şimdi yağım kızsın. Hemen nanemi içerisine atacağım. Burada benim sarımsaklı bir yoğurdum var. Tabii ki. Çok hafif bir sarımsak var içerisinde. Tereyağımız şöyle bir cızlasın güzelce. Ondan sonra atabiliriz. Tamamdır. Tam en sıcak haliyle değil, şöyle içine girince de bir donmasın. Haydarimin içerisine, yani yoğurdumun daha doğrusu. Çok hafif ben içerisine zeytinyağı ekliyorum minicik. Hem soğutacak hem hafifletecek. En sıcak haliyle, çünkü yoğurdun içerisine eklersem doğruca donup böyle parça parça kalacak içerisinde. Hemen karıştırıyorum. Ve haydarimiz hazır. Parça parça salatalıkların üzerinde de servis edebilirsiniz. Şöyle ocağımızı kenara alalım.
Tarifimi beğendiyseniz de beğenmediyseniz de aşağıdaki beğendim butonuna tıklamayı, eğer hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.